Ne? Kır manzarasını kaçırsa mıydık yani? Kır yolunda her tümseyin bir karakteri vardır. Sizin yaşınızda... Keçiler! Benim en büyük kabusumdur.
Keçiler mi?
Ha, tıkanıklık neden acaba? Aa, affedersiniz. Keçileri çekebilme şansınız var mı?
Galiba birileri sahiden keçileri kaçırmış. Dilimizi bildiklerini sanmıyorum.
Ah, dilinizi biliyoruz.
Bir sorununuz var gibi, yardımımız dokunur mu?
Pek fazla dokunmaz. Onları kımıldatamıyoruz çünkü sıvı kaybetmişler. Biri esanslarını çalmış. Tahminlerimizce o Chupacabra.
Chupacabra mı?
Gwen!
Sahi mi?
Gwen!
Sadece keçi yiyen pullu yaratıklar mı yani?
Hadi gidelim artık buradan.
Bundan emin misiniz?
Başka ne olabilir ki?
Tamam. Hadi Gwen, artık paslı kovaya binip sonra...
Bu ufaklıktan korkuyor olamazsın.
O oğlak Fofinyo. Kasabanın ödüllü oğlağıdır. Keçi esansının en çok olduğu oğlaktır.
O da ne öyle? Bu Chupacabra. Chupacabra nerede? Yok oluverdi.
O yüzden mi peşimdesiniz? Hiç çimiçanga görmüşlüğüm yok ki.
Chupacabra.
O keçileri korkutan bir yaratıktır.
Sorun yok tatlım, o gitti artık. İyi ki onu kaçırttınız.
Durun, kaçırtmak mı? Oh, kesinlikle ben kaçırttım. Ben canavarlarla sürekli savaşıyorum. Ve inanın bana o Chapi Papa falan değildi. Olsa bilirdim. Bir sürü yaratıkla çarpıştım.
Oo, sahi mi?
Oh, bize gerçek bir Chupacabra ile olan bütün tecrübelerini anlat.
Biri Chupacabra mı dedi?
Chupacabra!
Yine söylendi.
Tıpkı korktuğumuz gibi.
Tek bir toynak bile güvenli değil.
Chupacabra diye bir şey yok.
Şş, şş, şş. Şimdi hikaye zamanı. Sıcak bir lazanya arasında gibi 100 metrede kapana kısılmıştım. Üzerime geliyordu. 3, hayır, 4 metreydi. Tek tırnağı muz kadardı. Öfkeliydi. Ağzı köpürüp tırnakları vuruyordu. Öyle yakındı ki çizgilerini görüyordum.
Chupacabраlar öyle görünmüyor ki.
Aa, şu an var olmayanları mı diyorsun? Gerçek hayatta daha mı farklılar? Bu kedinin yarık gibi olan gözlerine bakıp şöyle bağırdım. Şimdi acıyı hissetme zamanı.
Vay, Chupacabra'nın kedi gibi gözleri olduğunu bilmiyordum.
Ya da çizgileri.
Ama kim bilir, hiçbirimiz onu görmedi. Arkadaşlar, bu şımarık çocuk hepimizi Chupacabra'nın hışmından kurtaracak.
Evet, kendini iyi göstermek için batıl inançlarını kullandın ve bence kesin olarak da sonu kötü bitecek ama olsun. Sen beni dinleme. Ne bileceğim ki?
Aman, bu onun son duyuşumuz olur zaten.
Bunu torunların için yap. Bunu torunların için yap.
Keçiler seni neden korkutuyor?
Hiç hoş bir anı değil.
Bence büyük babamın keçi korkusu yeter. Köylülerin Chupacabra yalanı için örgütlenmesi konusunda ne yapacaksın?
Hey, yalan değildi. Abartılı yaratıcılıktı. Bir köy dolusu yetişkinin bu hikayeye inanmasının imkanı yok ki.
Merhaba onurlu konuklar. Bu seneki festivali sana adamaya karar verdik. Büyük Chupacabra avcısına.
Ben...
Sakın söyleyeyim deme.
Ne oldu kızım? Çok şüpheli biri köyün doğusundaki açık bir alanda Fofinho ve diğer sevgili keçilerime musallat oldu. Ben, El Chupacabra peşimizde. Kendini gösterme zamanı.
Sanırım şu Chupacabra hikayesi hakkında söylemem gereken bir şey var.
Evet, canavarla savaştıktan sonra.
İşte orada.
Hiç bu kadar korkunç bir şey görmemiştim.
Fofinho!